Dünya muhabbeti istikametinde bir adım atınca, o bir adım ikinci adımı atmanın zorlayıcı bir sebebi ve aynı zamanda bir referansıdır. Olumsuz şeylere doğru atılan her adım ikinci bir yanlış adıma bir çağrıdır, bir davetiyedir. Bütün mesâvîde, bütün maaside, Hazreti Gazzalî ifadesiyle bütün mûbikâtta, mühlikâtta bu böyledir. Bir kere yalan söylersin, ağzın alışır yine söylersin. Bu hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek beyanına uygun düşmektedir. Onun beyanına uygun düşmeyen şeyler zaten merduttur. İnsan bir günah işlediğinde, bir hataya girdiğinde kalpte bir leke hasıl olur. O latife-i Rabbaniye'nin bir yönüyle ufkunda bir kararma, bir yönüyle hakâik-i Esma'ya, hakâik-i Sıfata nâzır, o rasathanede bir küsûf, bir husuf yaşanmaya başlar. Hemen insan tevbe, istiğfar ve evbe ile derecesine göre, bizim gibi ümmilerinkine tevbe deriz. Bir üstte o meseleyi duyarak, kalbi titreyerek, tepeden tırnağa ihtizaz yaşayarak yapanlarınkine inabe denir. Kur'an-ı Kerim ona da işaret buyuruyor. Ve enibu ila rabbikum diyor. Diğerine de sofiler evbe diyorlar. O da yine Kur'an-ı Kerim'de farklı bir lafızla geçiyor. Evvab şeklinde. O türlü mülahazaların üzerine dökülecek kezzap mı? Hayır, kevser gibi bir şey. O olumsuz şeyleri yıkayacak, pirüpak edecek. Aynı zamanda meleği âlâ'nın sakinlerince de imrenilir hale getirecektir onları. Evet, hatalar ve günahlar insanın iradesinden korkmalı, tir tir titremeli. Bir harama nazar, bir dilin dudağın o istikamette harekete geçmesi, bir kulağın mesmuat mevzuunda olumsuz şeylere dikkat kesilmesi, Evet, insan iradesinin hakkını vererek ağızlarına istiğfar ile, tevbe ile, inabe ile, evbe ile bir tokat indirmeli. Günah otağını sizin kalbinizin bir yanına kurmak istediğinde bence korka korka kurmalı. Hemen şimdi arkadan istiğfar gelirse her şeyi silip süpürüp götürecek. Ve bir kere de ben bu adamı aldatamayacağım artık diyecek. Günah, hata tir tir titremeli hakiki müminde. Günah işleyen kafir olmaz. Sadece Allah'a karşı isyan etmiş olur. Ama onda ısrar ediyorsa şayet, umursamıyorsa, günahı umursamamak en büyük günahtır. O kebirenin üç sayıldığı, beş sayıldığı, yedi sayıldığı, yetmiş diyenler de var. Yetmiş sayıldığı yerde hepsinin üstünde, belki hepsini ifade edebilecek şekilde günahı umursamamak öyle bir günahtır. Ve günümüzde bu öyle sari bir hastalık haline almıştır ki, televizyonda, internette çok ciddi bir duygu, düşünce kirlenmesi, iftira, tezvir, yalan. Öyle korkmazlık içinde bağışlayın, öyle utanmazlık içinde, öyle hayasızlık içinde, sürekli milletin gözünün içine bakıla bakıla söyleniyor ki, şimdiye kadar söylenen şeyler, o bir kısım zift ceraidinde kim üzerine alırsa, yarası olan kocunuyor deriz, yarası olmayan da kocunmaz. Zift ceraidinde. Akla hayale gelmediği şeyler, bazen falanı öldüreceklerdi diye, korkunç, kuyruklu bir yalan. Ve hele bu bir yerde, yani bir mihrap adamıysa, bir minber adamıysa, bir kürsü adamıysa, daha ötede adam gibi bir şeyse, adama benzeyen bir şeyse, söylediği bu şey öyle bir ayıp, öyle bir denaat, öyle bir şenaattır ki. Hep öteden beri böyle benim ailemle uğraşıyorlar. Kuyruklu bir yalan. Falanlar terör örgütü, kuyruklu bir yalan. Paralel, kuyruklu bir yalan. Ve bunun karşısında sesini çıkarmayan dilsiz şeytanlar. Hakikat karşısında sesini çıkarmayana hadis ifadesiyle dilsiz şeytan deniyor.
Evet, bunların hepsi hakkınızda söylenebilir. Çok olumsuz şeylere maruz kalmanın yanı başında bir sürü yalanlarla da müttehem hale gelebilirsiniz. Yalan değerlendirilerek, iftira değerlendirilerek, itiraf süsü verilerek, iftiralar değerlendirilerek, isnatlar değerlendirilerek, tayirler değerlendirilerek, tayipler değerlendirilerek, tahkirler değerlendirilerek, tezyifler değerlendirilerek insanlarda ifade edilmiş olur. Bu bir zatın böyle tek başına işlediği bir günah olmadan çıkar. Onca insanı da idlal ettiğinden es-sebebu kel-fail sırrınca Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde ifade buyurulduğu gibi o sebebiyet verenler diğerlerinin veballerini de sırtlanacaklar. Kur'an'ı bilenler anlayacaklar bunu. Sebebiyet verdiğinden dolayı ve bunu ifade için es-sebebu kel-fail demişler. Eddallu ala şey'i kefailihi. Bir şeye delalet eden bir yönüyle onu işlemiş gibidir. Bir sürü insan bu mevzuda şirazeden çıkarılıyorsa, yalan söylemeye alıştırılıyorsa, yalanı mahsursuz görüyorsa, iftirayı mahsursuz görüyorsa, bir kısım münafıkların mübarek Ayşe validemize, bütün analardan üstün, anaları üst üste yığsanız, Anadolu anası gibi, anaları gibi, tertemiz anaları üst üste yığsanız, onun kakülü gülberlerinin bir tek kılına mukabil gelemez. Fakat biri, ikisi, iki tane kendini bilmez, densiz, onun hakkında hiç tutmayacak bir isnatta bulundular. Sizin hakkınızda yapılan isnatlar gibi bir isnatta bulundular. Fakat o iffetine düşkün, çok onurlu, nezih bir iklimde neşet ettiğinden dolayı, insanlığın iftihar tablosuyla münasebetinden dolayı, Ebu Bekir gibi nadide bir insanın kızı olmasından dolayı, anası gibi nadide bir sahabenin kızı olmasından dolayı, bütün bunların bir yönüyle musibet olarak müzaafını yaşadı. Sadece bir isnat, bir iftira karşısında onu duyma demek değildi. Konumu itibariyle müfret böyle, vahid bir isnat değil bu. Müzaaf bir isnat değil. Mükap bir isnat değil. Mükap der mükap bir isnat. Bu son tabir Ziya Gökalp'a ait. Böyle kat kat katlanmış bir isnattı. Hazreti Meryem validemizin o mesele karşısında duyarlı ölçüsünde duyuyordu.
Ve buna bir kısım saf derun Müslümanlar da inanmışlardı. Sahabi gibi güzide, ufku açık, bir yönüyle vahiy çağlayanları, bir yönüyle de vahyin projektörleri karşısında her şeyi mahiyetü nefsül emriyesine uygun doğru gören, doğru değerlendiren, yerli yerinde ona göre bir yönüyle ifade eden insanlardan bile aldananlar oldu. Yalan öyle, iftira öyle, tezvir öyle. Bir de bu mevzuda meselenin doğru olduğunu, ölü olmadığını ifade eden insanların sesi kesilmişse, vahiy geleceği ana kadar Efendimiz de ızdırapla kıvrandı, Ebu Bekir de ızdırapla kıvrandı, Valide de ızdırapla kıvrandı, Esma da ızdırapla kıvrandı, belki bütün ezvacı tahirat da ızdırapla kıvrandılar bunlar. Ve bu günlerce sürdü. Mübarek annemiz yatağa düştü.